Tebrikler efendim. Q M Turizm Kalite Yönetim Ödüllerinden biri sizin. Turizm profesyonelleri ve paydaşlarının oylarıyla bu ödüle layık görüldünüz. Duygularınızı öğrenmek is- istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Merhaba, ben Mehmet Arif Çavuşoğlu. Uzun yıllardan beri, yaklaşık bu sene beşinci yılımız G M grubuyla, Selçuk Bey'le olan uzun yıllara dayanan bir dostluğum var. Biz Grass Group Company olarak sponsor olan bir şirketiz. Gerek Antalya Turizm Fuarı'nda, gerek Q M bu turizm Oscar'larında yıllardan beri birlikte çalışmaktayız. Bu yıl biraz daha güzel şeyler yapılmış diye düşünüyorum. Buranın seçilmesi, Kosmos Tiyatro'nun seçilmesi ve ambiyans, kalite her geçen gün biraz daha artmış. Bu konuda da oldukça ben mutlu oluyorum Türk turizmi adına ve biz Grass Group Company adına. Çünkü biz buradaki bütün hemen hemen deluxe otellerin ve residence projelerin içerisinde yer almaktan oldukça gururluyuz. Ayrıca şirketimiz olarak amacımız Antalya içerisinde ve tüm Türkiye'de yine yapılmayanları yapmakla başlamıştı. Ondan dolayı da bize bu kıymeti verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Turizmle inşaat sektörünü birleştiren bir şirket olmaktan da her zaman şirketim ve bütün çalışanlarım adına çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.